Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve yönetim kurulu üyeleri, Riva'da bulunan TFF binasına uzun bir araç konvoyuyla geldi. Ali Koç'u TFF binasının hemen girişinde bir yetkili karşıladı, bir süre kendisiyle sohbet etti. Bu kişinin TFF'nin bir profesyonel çalışanı olduğu tahmin ediliyor. Ali Koç'un aracı içeri alındı. Ancak daha ileri gitmesine, görüntülere göre, izin verilmedi. Ali Koç kendisini tesislere getiren araçta yer alan dosyasını alıp tek başına yönetim binasının olduğu merkeze doğru yürüdü. Diğer yöneticilerin kendisine eşlik etmemesi dikkat çekti. Fenerbahçeli diğer yöneticiler de Ali Koç'un arkasından yönetim katının bulunduğu merkez binaya giriş yaptılar. Toplantıda Hacı Osmanoğlu ile Koç'un yalnız mı olacağı yoksa hem TFF'nin hem de Fenerbahçe'nin tüm yöneticilerinin de toplantıda yer alıp almayacağı henüz bilinmiyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve yönetim kurulu üyeleri TFF'ye geldi. Pik. Twitter.com/TVSilkmikkir, Fenerbahçe, Alanyaspor maçının uzatma dakikalarında penaltı bekledikleri pozisyonun görüntülerini kullanarak hesap zamanı paylaşımı yapmış, Başkan Ali Koç'un yönetim kurulu üyeleri ile birlikte TFF'yi ziyaret edeceğini açıklamıştı. Fenerbahçe, TFF merkezinin bulunduğu Riva'ya tarihi bir çıkarma yaptı. Süper Lig'in birinci hafta erteleme maçında Fenerbahçe, sahasında Alanyaspor ile 2-2 berabere kaldı. Karşılaşmanın son dakikalarında Sarı Lacivertliler, bir pozisyon içindeki iki farklı sekansta penaltı beklemişti. Maçın ardından Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç, MHK'yi istifaya davet ederken çok sert açıklamalarda bulunmuştu. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un TFF binasına giriş görüntüleri https://t ko bddcuslrtdpic.twitter.com/iznuj9iv, Fenerbahçe, o pozisyonları bugün hesap zamanı notuyla sosyal medya hesabından paylaştı ve Başkan Ali Koç ile yöneticilerin TFF'ye ziyarette bulunacağını açıkladı. Ali Koç ve yöneticiler, TFF'ye tarihi bir çıkarma yaptı. A'nın görüntülerine göre, Fenerbahçe Kulübü, tam 14 araçla TFF merkezine giriş yaptı. İşte Koç'un açıklamaları. 3 saatlik görüşme sonrasında Ali Koç'un açıklamaları şu şekilde: biz öyle bir maç skoruna göre TFF'ye gelip yangın çıkaran kulüp değiliz. Dünkü maçtan sonra geldik. Seçim öncesi yapılan net bir operasyondur. Fanatik ve tuttuğu takım malum olan bir hakemin atanması seçim öncesi operasyondur.
Her şeyi anlatacağım. Ezan okunuyor. Zamanlama iyi oldu. Duaya ihtiyacımız olan bir dönemden geçiyoruz. Biraz bekleyelim. Bu iki hakemin seçimlere 2 gün kala atanmasının ne derece sıkıntı olacağını en iyi MHK bilir. Talimat bile verilse, bu hakem atamalarına engel olunması gerekirdi. Talimat verilmedi ama bu atamalar olmamalıydı. TFF Başkanı'nın niyeti yeterli değil. Kendisine de söyledim. Ekibin güvenli olmadığını elimdeki belgelerle kendisine aktardım. Üzülerek görüyorum, bu konu ciddiyetle ele alınmıyor. Mevcut MHK Başkanı, görüntülü görüşme vasıtasıyla hakemleri arayıp şu başkanla görüştüm, maçta sıkıntı olmasın gibi manipülatif söylemler içinde. Söylediği hakemlere de basına çıkarsa sizden bilirim, devlete yakınım şeklinde baskı yapması kabul edilebilir değil. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, MHK Başkanı hakemleri manipüle ediyor. pic.twitter.com/03eutsk. Yabancı hakemlerin kararlara dair yazdıklarını gösterdiler. Küçük dilimizi yuttuk. Kol doğal pozisyonda ve Oosterwolde yere bıraktı yazıyor. Sizden ricam 4 büyük kulübün ilk 5 haftasında atanan hakem ve VAR hakemlerine bakın. Hangi kulübe tecrübeli, hangi kulübe tecrübesiz hakem yollandığını inceleyin. Başkana şunu aktardım. Evrakta sahtecilik, sınav sorularının manipüle edilmesi, bazı hakemlerin kayırılıp diğerlerine mobbing uygulanması. Bu niyetli TFF'nin, bu niyetli MHK başkanıyla yola devam etmesi sıkıntı yaratır. Yazık olur. Birden fazla yeni yapı inşa ediliyor. Haziran ayından beri MHK'nin başındaki kişiler, Fenerbahçe seçimi üzerinde aralarında muhabbet yapıyor. Ali Koç giderse ne olur? Aziz Yıldırım gelirse ne olur? Kim üzerinden ona ulaşırız daha rahat ederiz gibi konuşmalar. Bunlar net, tespit edilmiş konuşmalar. Geçmişte Fenerbahçe camiasına derin sıkıntıları olan ve hiç arzu edilmeyen bir saha hakemini, bununla beraber bir süre önce soyadını değiştiren ve fanatikçe tuttuğu takım belli olan VAR hakeminin maçımıza yollanması seçim öncesi bir operasyondur. Bir yapı yok edilmeye çalışılırken, birden fazla yapı inşa ediliyor. Bütün pisliklerinizi tek tek ortaya çıkaracağız. Bunun hesabını er ya da geç vereceksiniz. Bu işler o kadar basit değil. Hakemlere HTS kayıtlarınız elimizde, ne yaptığınızı biliyoruz tehdidi yapılıyor. Sınav soruları manipüle ediliyor. TFFHGD İstanbul Şubesi Başkanı Ferdi Karadoruk bazı hakemlere WhatsApp mesajı atıyor ve şu sorulara çalışın diyor.
Bu basına yansıdı ama unutuldu. Bu sorgulanıyor ama sonuç ne? Bilmiyoruz. Bu soruların nasıl geldiği biliniyor ama şimdi isim zikretmeyeceğim. Bu da yükselmesi istenen hakemler için yapılıyor. Ayrıca sınavlar üzerinde oynanıyor, düşük notlar arttırılıyor. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Adalet Bakanımız ve Spor Bakanımıza çağrı yapmak istiyorum. Hepsinden çok hakları yenen, idealist ama sistemde biat etmedikleri için önleri kapatılan hakemlere sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası için sesleniyorum. Bir belediye başkanının yaptığı edepsiz açıklamadan dolayı iki camia birbirine düştü. İki camia kanlı bıçaklı hale getirildi. Toplumsal huzursuzluk korkarım derinleşerek devam edecektir. 5 haftada bunlar yaşanıyorsa, MHK'de bir değişikliğe gidilmeli. TFF Başkanına da söyledim, sizin kuyunuzda kazılıyor olabilir dedim. Biz bu işi namus davasına çevirdik, bütün pisliklerinizi çıkaracağız. Başkan olalım veya olmayalım. Bunun hesabını vereceksiniz. Sokaksa sokak, sosyal medya ise sosyal medya. Sonuna kadar hakkımızı arayacağız. Seçim olmasa yürüyüş yapacaktık. TFF Başkanı ve Başkan Vekili bizi dinledi. Onları bir, iki gün bekleyeceğiz. Bugünkü sakinliğimize aldanmayın. İçimizde fırtınalar kopuyor. Bu iki hakemi bizim maçımıza yollayanlardan hesabını soracağız. Karamsarlığım, elimde olan bilgiler, belgeler ve olaylardan dolayı. Yabancı VAR konusu bu sezon artık çok ciddi düşünülmeli. Ancak her maça gelecek üst düzey hakem Avrupa'da yoktur. Olacaksa herkese yabancı VAR olmalı. Her maç içinde bu çok zor oluyor. Biz buraya kelle almaya gelmedik. Ama dikkat etmezseniz kellenizin alınacağı şekilde bir hakemlik müessesesi yönetilmektedir. Sokaktaki halkı rahatsız eden yeterince unsur var, futbolda bunlardan birisi olmasın. Serdal Adalı'nın ziyaretinde VAR kayıtları dinletilmişti. Sizin dünkü maçla ilgili bu tarz bir talebiniz oldu mu? Ben buraya bir maç için gelmedim.